Merhaba. Bugün bize gönderdiğiniz kaynaklara şöyle bir daldık ve dünyanın kabuğunu şekillendiren o e, devasa güçlere bakacağız. Yani dağlar nasıl oluşuyor? Mesele bu.
Evet.
Kaynaklardaki o ilk görsel müthiş bence. Dünyanın iki yüz milyon yıl önceki hali, hani tek parçaydı ya Pangea.
Evet, Pangea.
Oradan bugüne nasıl geldiğini gösteriyor. Peki bu devasa kara parçaları nasıl hareket etti de e, bugünkü o görkemli dağ sıraları ortaya çıktı? Gelin bakalım biraz daha yakından.
Kesinlikle. Şimdi bu büyük değişimin arkasındaki anahtar kelime aslında levha tektoniği. Yani şöyle düşünelim. Yer kabuğumuz sürekli hareket eden devasa yapboz parçaları gibi levhalardan oluşuyor.
Hmm.
Milyonlarca yıl boyunca bu levhalar birbirine yaklaştı, uzaklaştı, bazen yan yana kaydı falan. İşte bu hareketler hem kıtaları bugünkü yerine getirdi hem de e, dağ oluşumu gibi büyük jeolojik olayları başlattı. O ilk görsel, hani Pangea'dan günümüze gelen bu süreci çok iyi özetliyor aslında.
Yani dağların doğuşu, orojenez diyoruz sanırım buna, değil mi?
Evet, orojenez.
Bu süreç temelde levhaların birbirini sıkıştırmasıyla başlıyor. Kaynaklarda geçen jeosenklinal diye bir terim var. Yani zamanla kalın tortuların biriktiği büyük çukurlar.
Aynen, havzalar.
İşte oralar sıkışınca bu birikintiler yukarı fırlayıp dağları oluşturuyor. Ama e, anladığım kadarıyla her kayaç aynı tepkiyi vermiyor bu sıkışmaya. Yani malzemenin yapısı önemli galiba.
Aynen öyle, kesinlikle. Sıkışan malzemenin şey, esnek mi yoksa daha sert mi olduğuna göre temelde iki ana dağ oluşum şekli görüyoruz. Şimdi eğer katmanlar esnekse, yani bükülebiliyorsa, o muazzam basınç altında kıvrılıyorlar.
Nasıl yani? Kıvrılıyor derken?
Şöyle düşünün, bir halıyı iki ucundan birbirine doğru itseniz ortası ne olur? Yukarı doğru dalgalanır, değil mi?
Ha, evet, evet.
İşte aynen onun gibi. Yer kabuğu katmanları da kıvrılıyor ve kıvrım dağları oluşuyor. Kaynaklardaki bir çizim bunu çok güzel gösteriyor. Hani yukarı kıvrılan yerler antiklinal, aşağı çöken yerler senklinal diye.
Antiklinal, senklinal, anladım.
O haritada gösterilen Alp Himalaya kuşağı var ya, Avrupa'dan Asya'ya uzanan.
Evet, devasa bir sıra.
İşte o, jeolojik olarak genç dediğimiz, yani son yüz milyon yılda falan oluşmuş müthiş bir kıvrım dağ örneği. Hatta Himalayalar hala yükseliyor, biliyor musunuz? Süreç devam ediyor yani.
Vay canına, halı benzetmesi süper oldu. Peki ya katmanlar esnek değilse, sertse, kırılgansa o zaman ne oluyor? Parçalanıyor mu sadece?
İşte o zaman işler biraz daha e, kırılmalı, dökülmeli oluyor diyelim.
Katmanlar kıvrılamayınca o basınç altında kırılıyorlar. Fay hatları dediğimiz büyük kırıklar oluşuyor.
Hı hı.
Bu kırıklar boyunca bazı bloklar yukarı doğru itiliyor. İşte bunlara horst diyoruz. Bildiğiniz yükselen dağ blokları bunlar.
Horst, tamam.
Diğer bloklar ise tam tersi aşağı doğru çöküyor. Onlara da graben deniyor. Onlar da çöküntü ovalarını oluşturuyor. Bu şekilde oluşan dağlara da kırık dağlar ya da fay bloku dağları diyoruz.
Yani faylarla parçalanıp yükselen, alçalan bloklar. Kaynaklardaki diğer çizim de sanırım bunu anlatıyor.
Evet, o Horst ve Graben yapısını gösteren çizim o. Türkiye'de mesela Ege bölgesindeki dağlar bu tipe çok güzel bir örnek. O Graben ovaları ve Horst dağları.
Anladım, çok net. Ya kıvrılıyor ya da kırılıyor. Yani temel mantık bu. Şimdi o haritaya tekrar baktığımızda Alp Himalaya gibi genç kuşaklar var ama bir de daha yaşlı görünenler var. Mesela Kuzey Amerika'daki Apalaşlar, Rusya'daki Urallar, İskandinav dağları. Bunlar çok daha eski duruyor.
Doğru.
Yani yüz milyonlarca yıl önce oluşmuşlar. Bu yaş farkı ne ifade ediyor? Demek istediğim bu eski dağlarda bir zamanlar Himalayalar kadar heybetli miydi acaba?
Çok güzel bir soru. Evet, aynen öyle. Bu yaşlı kuşaklar, yani jeologların Kaledonyen ve Hersinyen orojenezleri dediği, daha önceki dönemlerde oluşanlar, levha tektoniğinin ne kadar e, uzun soluklu bir süreç olduğunu gösteriyor bize.
Yani dünyanın çok eski dönemlerinden beri var bu hareketler.
Kesinlikle. Apalaşlar ya da Urallar oluştukları zamanlarda, yani yüz milyonlarca yıl önce, muhtemelen bugünkü Himalayalar kadar yüksek, sarp ve görkemliydi. Ama aradan geçen o akıl almaz uzunluktaki milyonlarca yıl boyunca ne oldu?
Aşındılar mı?
Tam üstüne bastınız. Erozyon, yani rüzgar, yağmur, buzullar, akarsular. Tüm bu dış etkenler o heybetli dağları yavaş yavaş aşındırdı, törpüledi. Bugün gördüğümüz o daha yuvarlak hatlı, daha alçak profillerini kazandırdı. Yani o haritaya bakarak sadece dağların yerini değil, dünyanın farklı jeolojik zamanlardaki aktivitesini ve zamanın yeryüzünü nasıl şekillendirdiğini de okuyabiliyoruz bir nevi.
Gerçekten büyüleyici. Özetlemek gerekirse, aslında üzerinde yaşadığımız yer kabuğu hiç de sakin değilmiş. Sürekli bir hareket, bir itiş kakış var.
Aynen.
Ve bu dev levhaların milyonlarca yıl süren mücadelesi, yer kabuğunu bazen bir hamur gibi yoğurup kıvırıyor, bazen de daha sertse kırıp parçalıyor ve dağları oluşturuyor.
Bu eski ve yeni dağlarda aslında e, gezegenimizin ne kadar dinamik ve köklü bir geçmişi olduğunun sessiz tanıkları gibi.
Kesinlikle öyle ve şunu unutmamak lazım, bu hikaye henüz bitmedi. Levhalar hala milim milim de olsa hareket ediyor.
Depremler oluyor.
Depremler oluyor, volkanlar aktifleşebiliyor ve evet, Himalayalar gibi genç dağlar hala yükselmeye devam ediyor. Yani bu e, devam eden, yaşayan bir süreç.
Hı hı.
Belki size ve dinleyicilerimize üzerinde düşünecek bir soruyla bitirelim o zaman. Kaynakların bize gösterdiği bu milyonlarca yıllık jeolojik miras ve hala devam eden bu yavaş ama e, çok güçlü değişimler. Acaba gelecekte bölgesel iklimleri, su kaynaklarını, canlı yaşamını, hatta bizim şehirlerimizi, yerleşimlerimizi nasıl etkilemeye devam edecek? Bunu hiç düşündünüz mü?